Birçok anne evlatları için "Ya Rabbi, benim canımı ondan önce al, ben ondan ayrılmaya dayanamam" diye dua eder. Bugünkü hikayemizde birçok gariplikler ve şaşırtıcı hadiseler içeren bir hikaye. Hikayeyi anlatan kişi El Ezher Üniversitesi İslami İlimler kısmından mezun olmuş bir genç. Ailesinden bahsederken hayatlarının her anında Allah Azze ve Celle'ye iman etmiş bir aile olarak bahsediyordu. Hatta küçük kız kardeşi vefat ettiğinde bile her şeyin Allah'ın takdiri üzere gerçekleştiğini kabul edip sabretmişlerdi. Genç adam hikayesini şöyle anlatıyor. Üniversiteden mezun olmuştum. Ailem beni dayımın kızıyla evlendirmeye karar vermişti. Kendisi çok edepli ve güzel ahlaklı bir kızdı. Bana layık olacağını düşünmüşlerdi. Onunla nişanlandım. Haftada bir gün bir saat birlikte oturup konuşmaya karar vermiştik. Ne zaman bu süreyi aşsak aramızda muhakkak anlaşmazlıklar çıkıyordu. O şarkı ve müzik dinlemeyi seviyordu, bense Kur'an dinlemeyi. Giyim kuşamım tamamen değişmesi ve daha İslami bir şekilde bürünmesi gerekiyordu. Oysa tam aksine benim onun istediği gibi olmamı istiyordu. Ondan ayrılmaya karar vermiştim. Aramızdaki akrabalık bağlarına da zarar vermeyecek şekilde sakince ve problem çıkarmadan ayrılmalıydık. Kız ve annesi ona geri dönmem için epey uğraştılar. Fakat ben kararımı vermiştim. Aradan biraz zaman geçti. Aradığım kızı sonunda bulmuştum. Tesettürlü, Kur'an aşığı bir kızdı. Onunla nişanlandım ve en güzel günlerimi onunla geçirdim. Ta ki zor günler kapımızı çalana kadar. Babam hastalanmıştı. Allah onun canını alana kadar bu hastalıkla mücadele etmişti. Zor günler şimdi başlıyordu. Babamın vefatı hepimizin kalbinden bir parçayı koparmıştı sanki. Her gün babamın kabrine gidip onun için dua ediyordum. Bir gün annem beni yanına çağırdı ve evladım, ben de ölmeden önce senin mürüvvetini görmek, senin için sevinmek istiyorum dedi. Babamın ölümünden tam bir sene sonra evlendim. Annem çok sevinmişti. Annem vazifemi yerine getirdim, Allah'a hamdolsun diyordu. Daha sonra annem hastalandı. Sonra da annemi kaybettik. Annemin kaybı hayatımda yaşadığım en zor günleri yaşattı bana. Kalbimin bir parçası olarak kopup gitmişti. Kucağında kendimi güvende hissettiğim ve gerçekten sevildiğim kadını kaybetmiştim. Artık her gün anneme, babama ve kız kardeşime rahmet ve bağışlanmaları için dua ediyordum. Annem hayatımdaki bereket kaynağı gibiydi. O hayattayken çok para kazanıyordum. Allah bana her daim hiç beklemediğim yerden rızık gönderiyordu. Onun vefatından sonra malımın bereketi azaldı. Eskisi kadar çok da kazanamıyordum. Sanki annemin bana ettiği dualar kaybolmuştu hayatımdan. Borçlar kapıya dayanmıştı. Düşünmekten geceleri gözüme uyku girmiyordu. Bir gün hayatımda ilk defa gördüğüm garip bir rüya gördüm. Rüyamda annem vardı ve bana bu yaşadığım sıkıntının yakında hallolacağını müjdeliyordu. Uykumdan mutlu bir şekilde uyandım. Vefatından beri annemi ilk kez rüyamda görmüştüm. Aradan iki gün geçti. Rabbim rızkımı bir anda bollaştırmıştı. Birden annemi gördüğüm rüyayı hatırladım. Hemen annem ve babam için sadaka-i cariye olacak büyük bir hayır işledim. Bundan sonra annemi sürekli rüyamda görüyordum. Sırf annemi görmek için sürekli uyumak istiyordum. Sonra başıma bir hastalık geldi. Bir sürü doktora gittim ancak hiçbir doktor hastalığımın ne olduğunu anlayamıyordu. Hastalığıma teşhis koymayı başaramıyor, tedavinin nasıl olacağını bilemiyorlardı. Sonunda Rabbime teslim oldum Ve onun kararını bekledim. Bir gün yine rüyamda annemden bir müjde geldi. Ancak bu kez diğerinden farklıydı. Annem rüyamda üzgün bir vaziyette bana gelmişti ve benden ilk kez bu kadar garip bir şey istemişti. Benden onun yanına gitmemi ve onun kabrinin içinde ziyaret etmemi istemişti. Uykudan dehşet içinde uyandım, ne hissedeceğimi şaşırmıştım. Bu rüyanın şeytandan olduğunu düşündüm. Kabrin bir hürmeti vardı ve o hürmeti bozmamı olsa olsa şeytan isterdi. Bu rüyayı görmemiş varsaymaya karar vermiştim. Ancak bir türlü unutamıyorum. Her an rüyanın her detayını hatırlıyordum. Ertesi gün aynı rüyayı tekrar gördüm. Yine korku içinde uyandım ama bu kez annemin sözünü dinlemeye karar verdim. Annemin kabrine gidecektim. Belki de orada onu rahatsız eden bir şey vardı. Derhal mezarın anahtarını alıp arabama atladım ve annemin kabrine gittim. Kabrini kazıp açtım ve orada beni şaşkına çeviren bir şey gördüm. Annemin cenazesinin hemen yanında onunla birlikte gömülmüş bir sürü kağıtlar vardı. Kağıtlarda bazı tılsımlar, büyüler ve bazı çizilmiş resimler vardı. Bütün kağıtları oradan toparlayıp hocama götürdüm. Hocam bana doktorları aciz bırakan o hastalığın sebebi işte bu büyülerdir. Bu büyülerden Kur'an'la kurtulacağız dedi. Allah'ın rahmetiyle hastalığımdan kurtulmuştum. Allah'ın annemin suretinde bana hastalığımın sebebini bildirdiğini düşünmüştüm. Ancak hala aklımı kurcalayan bir konu vardı. Bana bu büyüyü yapan ve onu annemin mezarına gömen kimdi? Cevabı bulmakta çok zorlanmamıştım. Çünkü mezarın anahtarını sadece bende ve dayımda vardı. Dayımın evine gittim ve ona sen misin bunu yapan dayı? Bana büyü yapıp annemin mezarına nasıl gömersin? Ben seni bu işlerden uzak biri olarak bilirdim. Sen benim babam gibisin. Nasıl bana eziyet etmeyi istedin? Dedim. Dayımsa yeminler ederek bana böyle bir şeyi asla yapmadığını, böyle işlerden uzak olduğunu söyledi. Günler sonra bana bunu yapanın dayım değil, dayımın eşi olduğu sonucuna ulaştım. Kızından ayrıldığım için benden intikam almak istemişti. Kadın ağlayarak bana sen evlendin ve mutlu da bir hayatın oldu ancak benim kızım senden sonra evlenemedi. Ben de senin hayatını mahvedip senden intikam almak istedim diyerek itiraf etmişti. Dayımın karısından ve kızından uzak durmaya karar verdim. Sadece dayımla, o da evinin dışında görüşüyordum. Arayıp halini hatırını soruyor ve ondan iyiliğimi esirgemiyordum.